İyi günler e, Sayın Polatlı izleyicilerimiz ve Polatlı İstiklal Gazetesi'nin e, takipçileri. Bugün Polatlı'dan iki bin on dokuz yılından itibaren ayrılarak Ankara Sincan'a bağlanmış olan Kören köyündeyiz. Yanımızda e, Doğru Parti Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda e, Gıda ve Tarımdan Sorumlu Başkan Sayın Nihat Babaözü ile beraberiz. E, Nihat Bey, gazetemize ve e, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizinle az önce e, detaylı bir röportaj yaptık. Ancak e, köyde Polatlı çiftçisinin sorunları, bu arada Polatlı'nın son dönemde kaybettiği ve e, kazanması gereken birçok e, olayla ilgili düşünceleriniz, kaybettikleriniz konusunda fikirlerinizi almak istiyoruz. Tabii ki e, amacımız bu konuda çözümlerinizi de sizden duymak.
Evet. Şimdi Polatlı'nın en büyük sıkıntıları aslında Türkiye genelindeki sıkıntılarla aşağı yukarı aynı. İşte gübre fiyatlarının yüksekliği, mazot fiyatlarının yüksekliği, sulama elektrikleri fiyatlarının yüksekliği, ilaçlar kullanımının yüksekliği Türkiye'nin en büyük sıkıntıları olduğu gibi Polatlı'nın da sıkıntıları. Polatlı'nın diğer bir sıkıntısına geldiğimiz zaman en büyük sıkıntı Sakarya'da suyun kesilmesi, düzgün kullanılamaması ve yaz boyu sulamayı sağlayacak tedbirlerin alınması. Bunlar Polatlı'nın en büyük sıkıntılarından birisi. Polatlı'nın her ne kadar bir tarım ülkesi, tarım memleketi olduğu düşünülse de buna bağlı sanayi de Polatlı'da çok gelişmiştir. Türkiye çapında tarımsa dayalı sanayinin geliştiğini hepimiz biliyoruz ama son sekiz on yıldır özellikle bunlarda çok büyük gerilemeler olduğunu görmekteyiz. Bunun en büyük sebeplerinden birisi de Polatlı'ya bağlı geliri çok yüksek olan Ankara Çayı civarındaki köylerin özellikle Polatlı'dan alınarak Temelli ve civarındaki köylerin Ankara'ya, Sincan'a bağlanması. Hem bu köylerin gelirinden olduk hem de bu bölgelerde kurulan Malıköy ve Alcı sanayi bölgeleri Polatlı'nın elinden alınarak Sincan'a bağlandı. Bunların gelirlerinin tamamı o tarafa aktı. Hem köylünün gelirleri hem diğer taraftan da örneğin bu fabrikalarda çalışacak insanlar, bu fabrikalara işçi taşıyacak servis minibüsleri tamamının geliri Polatlı'nın elinden alındı. Bunu alanda zaten hepimizin bildiği gibi son on beş yıl içerisindeki mevcut yönetimler. Bizler ne yapacağız? Bizler geldiğimiz zaman öncelikle Polatlı'nın il olması, Polatlı'nın gasp edilen haklarının geri iade edilmesi, Polatlı'da tarım ve hayvancılığın, sanayinin gelişmesi için gerekli bütün yatırımların yapılması. Örneğin Polatlı'daki diğer Türkiye'nin diğer sanayi bölgelerine verilen imtiyazların ve desteklerin Polatlı'da, Polatlı bunların dışında bırakıldı. Polatlı'nın elinden alınması, Polatlı'nın bir üvey evlat muamelesi gördüğü bu günlerdeyiz. Bunun en büyük sıkıntılarını yaşamamızın sebeplerinden birisi de Polatlı'lı olan bir kişinin uzun yıllardır siyaset meydanına çıkmaması, siyaset Bir Polatlı'nın siyasetçi yetiştirememesi, hep alt kadrolarda ve sınırlı bölgede kalmasından kaynaklanan sıkıntılar var. Yani bunun en büyük çözümlerinin başında da Polatlılı birinin yüksek yerlerde siyaset yapabilmesi, yapan kişinin olması gerekiyor. Bu yüzden de Polatlı kendi insanını, kendisinin dertlerini anlayan birisini seçmek zorunda. Bu artık kapıya dayanılmış bir gerçektir. Kesinlikle bizim halimizden bizden birisi anlar. Tarımda uğraşan, hayvancılıkla uğraşan, bu bütün Türkiye için geçerli. Sadece bu, bu Polatlı için değil, bütün Türkiye için halden anlayan birilerinin olması, milli birilerinin olması gerekiyor. Tarımın en büyük sıkıntılarını çözecek şey de budur. Milli birisi. Türk milletinin faydasına işler yapacak kişilerin siyasetçi olması, siyaset yönetiminde olması gerekir. Maalesef şu anki yönetimlerin böyle birisi olduğu, durumda olduğunu söylemek mümkün değildir. Hepimiz biliyoruz, ya içinde yaşıyoruz ve görüyoruz.
Peki e, çiftçimizin e, durumu ne?
Çiftçinin durumu hakikaten kötü. Bakın ben şunu başka insanları bilmem. Ben kendimden örnek vereyim. Bakın içkim yoktur benim, sigaram yoktur, sosyal hayatımız yoktur, kültür hayatımız neredeyse tabana ermiştir. Çalışmaktan başka hiçbir şey bilmeyiz. Buna rağmen şu anda elimdeki canlı hayvanları ya da makine ekipmanlarını üst üste koyduğumuzda yapacağı para en fazla bana bir milyon, bir buçuk milyon lira para toplar. Peki benim ne kadar borcum var? bir buçuk milyon lira. Yani ben elimdeki her şeyimi sattığımda bir buçuk milyon lira param elime geçer ve borçlarımı öderim. E peki ne olacak? Ben bu, bu yaşıma gelmişim. Hiçbir şeyim yok. Demek ki kırk yıllık birikimlerimiz sırf benim değil, babadan kalan birikimlerimiz de erimiş gitmiş. Biz farkında değiliz. Bizim altımızda traktör var. Traktör benim değil, bankanın. Bu, arabam var, bankanın. Hayvanlar bankanın. Bitmişiz biz, bitmişiz. Herkes böyle baksın. Üç günlüğüne bakmasın. Otursun, kağıdını kalemini önüne alsın, hesabını yapsın. Hesabını yaptığında bu işin içinden çıkmanın mümkünü yok. Mümkünü yok.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.